Bu kadar kasacak ne var arkadaş yani? Denedik, uğraştık, didindik, geçtik. En kötü ihtimal kurulu da geçtik, sağlığı da geçtik ya da birinde takıldık. Torunlara anlatacak hikayelerin düşündüğünde dizi film kıvamında şeyleri olur. Nedir? Sezonları olur. Sezon 1 Pace DLR, sezon 2 <laughs> CRM, sezon 3 kurul, sezon 4 sağlık, sezon 5 uçuş okulu. Hı. Onu da bölersin kendi içinde. Hı. Değil mi? PPL'iydi, multi engine'iydi, ayarıydı. Hı? Tipiydi, life'sıydı. MPL de var. Bizde her yol var havacılıkta yani. Siz pilot olmak isteyin. Arzunuz bilir kebap salonu. Aile için yerimiz vardır. İsterseniz ailecek de pilot olabilirsiniz. Hı? Bu aralar o revaçta. Eşi pilot olup da pilot olmak isteyenler revaçta bu aralar. Eşi, sevgilisi. Ha burada cinsiyet yönü şey farklılaşabiliyor. Hı hı. Var var. Çok revaçta bu aralar. Olunabildiğini görenler olmaya karar verdiler. Olunabileceğine inançları yoktu. Dur bakalım neler olacak bir görelim süreçte. Bu sene geçti, 2 sene geçti lan bunlar oluyorlar. Hala oldular lan. Bayağı uçuyor. Adam üniformayla girdim. Geçen yıl uçuyordu. Ciddi ciddi uçuyor lan falan. Lan adamlar kaptan oldu. Sen hala başvuracaksın. Yaş sınırın geçti. Ondan sonra tüh ya keşke başvursaydık falan. O yüzden tam zamanında başvurdum. Tabii 2018'in ilk döneminde yaş sınırı yokken benim 38-39 yaşında süreci kazanan da adaylarım olmuştu. Şu an 46, 47, 45, 46 yaşlarındalar ve uçuyorlar. Niye ya? Bir tanesi geniş gövdeye geçmek üzere. Sen ne diyorsun? Sınavlarına hazırlanıyordu en son. Hı? Medai iftarlarım. Hatta geniş gövdeye hazırlananlardan bir tanesi en son kız kardeşini gönderdi bana. Onu da hazırladık. İnsan biriktiriyorum abi işte. Yani seviyorum. Sen bu işi neden yapıyorsun diye soruyorlar bana. Ben insan biriktiriyorum. Ne güzel ya. Bir sürü dostum, bir sürü genç arkadaşım var. Bir sürü insanın abisi oldum. Boş ver hocalığını. Kapım açık, kahvem sıcak, yüzüm güleç, gelene. Güleç güleç. Huysuz değilim biliyorsun. Bakma iki kişi, iki, üç, üç kişiyiz. 2, 3 değil. 200-300.